İşte ulaşım sorunu. Ulaşım sorunu var mı? Biz bunu nasıl çözeceğiz? Anibal Kavşağı'nı, Dalçık'la, tek yön uygulamasıyla, Develi durağının düzenlemesiyle, Aksesapar'ın düzenlemesiyle. Yani bu, bu kilit noktalardaki bu sorunları çözdüğümüz zaman ulaşım sorununu çözeceğiz. Bu zaten Gebze'de var olan sorun. Tekrar biz aydan, aydan bir şey getirmiyoruz.
Evet.
Başka ülkelerden de bir şey getirmiyoruz. Var olan mevcut. Ben arkadaşlarıma, proje ekibinde yer alan benim arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yani Eşref Emin Bey, Salih Işık, Yılmaz Bulut, Seyhan Bey, Bahadır özellikle şehir plancısı, yani Rıza Ziya Topal harika işler yapmışlar ve bir de bizim üç kişilikte Kocaeli Büyükşehir'inin genelini projelendiren ve bir danışman gibi orada bize projeleri süzgeçten geçirip, çünkü biz diyoruz ya Gebze Belediyesi ile Büyükşehir Belediyesi'nin sorunları artık iç içe geçmiştir.
Evet.
Bu nedenle onlar da Büyükşehir'in, biz de Gebze'nin projelerini ortak masaya yatırıp birlikte nasıl çözeriz?